Merhabalar. Bu videomuzda bu parçamızı ilk önce ilk olarak stoğunu oluşturalım, sıfırlarımızı yapalım ve daha sonra işlemleri yapalım ve en son olarak flatland yani e, taban işlemlerimizi yapalım. Yani düz ta-, alan işlemlerimizi yapalım. Yine ilk olarak yeni kemiş diyorum. Frezeleme, stok sihirbazını başlat diyorum ve tamam diyorum. Katı gövdemi bir kere tıklıyorum ve ileri diyorum tekrardan. Stoğum dikdörtgen bir kütüğüm. Tekrar ileri diyorum. Ve orijin noktamı tam orta nokta belirliyorum. Tamam diyorum. Daha sonra makine arama sağ tıklıyorum ve üç eksen takım yolları diyorum. Geometriyi seçiniz. Tüm body'yi seçiyorum. Tıklıyorum. Tamam diyorum. Ve sonraki diyorum. Tekrar sonraki diyorum. Ve burada işlem stratejilerimize geldik. Ee, biz bu parçamıza ilk olarak bir kaba atalım otuz iki, otuz ikilik takımımızla ve daha sonra bir ara kaba atalım. Daha sonra Z-level finish atalım. Üçünü birden yapalım. En son olarak da flatland yani düz, e, taban işlemimizi atarız. İlk olarak ileri kabımızı aldık. Ve daha sonra tekrar bir tane de ileri kaba atıyoruz. Ve daha so-, daha sonra process civil işlem atıyoruz. Ve sonraki dediğimde gördüğünüz gibi benim bütün işlemlerim buraya geldi. Hemen kaba ayarlarıma geliyorum. Benim otuz ikilik takımım uçsuz. Sonraki diyorum. Offset zigzag yani çift yönlü işlesin. Sonraki diyorum tekrardan. Kesme pasom. E, bir milimetre bir milimetre paso ile kesin. E, otuz ikilik takımım on altı on altıda yana kaysın. X, Y, Z'de ise finish için onda bir paso bıraksın diyorum. Ve sonraki diyorum tekrardan. Girişlerim rampalı olsun diyorum. Tekrardan sonraki diyorum. En son düzenlerimi aktif ediyorum. Tekrar sonraki diyorum. Yine sonraki diyorum ve ara kaba işlemime geldim. Buradan benim takımım onluk parmak frezem olsun istiyorum. Tekrar sonraki diyorum. Metodum zigzag olsun. Tekrar sonraki diyorum. Kesme derinliğim onda beş onda beş kessin. beş beşte yana kaysın istiyorum. Benim finish'in aynı şekilde onda bir paso bıraksın. Sonraki diyorum yine. Rampalı girsin. Sonraki diyorum. Burada kalın işlemi aktif ediyorum. Gördüğünüz gibi benim, e, bir önceki takımın çapını, uç radüsünü ve X Y'de bıraktığı toleransı görüyoruz. Tekrar sonraki diyorum. Ve finish'te set level işleme geliyorum. Benim burada çapım sekiz. Uç radüsüm dört. sekizlik küre takımı kullanalım. Sonraki diyorum. Yukarıdan aşağı işlesin. Spiral bir şekilde işlesin. Tekrar sonraki diyorum. Kesme derinliğim onda beş onda beş insin. Sonraki diyorum. Dalma girsin. Tekrar sonraki diyorum. Üst yanları ne olsun? Sonraki diyorum. Ve hesaplat diyorum. Üçünü birden hesaplasın.
Gördüğünüz gibi takım yolum oluştu. Ee, şimdi gizleyelim hepsini. İstersen ben buradan tek tek sağ tuş gizli derim bunların hepsini tek tek. Veya bunların üçü bir operasyonda olduğu için üç eksen operasyona sağ tıklarım. Takım yolunu gizle göster dersem üçünü birden gizler. Şimdi ilk olarak kabıma tıklayayım. Benim kabımı yapmış. Ara kabımı yapmış. Ve Z sivil işlemimi de yapmış güzel bir şekilde. Şimdiden son olarak taban işlemem kaldı. Makinelere tekrar sağ tıklıyorum. üç eksen takım yolları diyorum. Geometrimi seçiyorum. Tüm body'yi seçiyorum. Ve tamam diyorum. Ve sonraki diyorum tekrardan. İşleme stratejime geliyorum ve buradan taban işlemeyi seçiyorum. Sonraki dediğimde gördüğünüz gibi taban işlemem geldi. Hemen kaba ayarıma geliyorum. sekizlik düz takımım olsun istiyorum. Sonraki diyorum tekrardan. Zigzag işlesin. Sonraki yanal posum. dört dört yana kaysın. Tekrar sonraki diyorum. Direkt girsin. Tekrar sonraki. Ve hesaplatıyorum. Gördüğünüz gibi benim, e, düz olan bütün alanıma girmiş oldu. E, mesela ben bu üst yüzeye şu üst tarafı girmesini istemiyorum. Bunu nasıl yapmamız lazım? üç eksen operasyona sağ tıklıyorum tekrardan. Düzenleye giriyorum. Parametre ayarlarıma giriyorum. Takım yolu üst sınırdan eksi bir dediğimde ise yani ben programı demiş oluyorum ki eksi birden sonra işlemeye başlar. Hesaplattığımda göreceğiz hep beraber. Gördüğünüz gibi eksi birden aşağısına başla dediğim için en üst yani sıfır tabanıma girme, gir-, girmemiş oldu. Bir de biz parçamızın simülasyonunu izleyelim.
Kabımı attı gördüğünüz gibi. Ve ara kabımı işliyor. Ve daha sonra Z seviyeli işlemi yapıyor. Yani finish'imi atıyor. En son olarak ise taban işlemi yapıyor. Ve parçamı bitirmiş bulunmakta. Ee, taban işlemimiz bu kadardır. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.